Evet sevgili çocuklar, bugünkü Türkçe dersimizde sözcük ve sözcük gruplarından hareket bildiren sözcükleri göreceğiz. İş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz eylem ya da fiil diyoruz. Aşağıda hareket bildiren sözcüklerin önüne uygun sözcükler yazınız. Hareket bildiren sözcükler iş, oluş ve hareket bildirecek. İş bildiren sözcükler, oluş bildiren sözcükler, durum bildiren sözcükler. Şimdi çocuklar, iş bildiren sözcüklere koydu kelimesinin önüne ben bir sözcük koyacağım. Nereye koydu? Yerine koydu. Açtı, dolabı açtı, kapıyı açtı diyebiliriz. Okudum, kitap okudum, masal okudum, hikaye okudum. Yeşillendi, ağaçlar yeşillendi. Küflendi, peynir küflendi, ekmek küflendi diyebiliriz. Paslandı, demir paslandı. Geldi, şimdi geldi, az önce geldi gibi. Oturdu, yerine oturdu, sandalyeye oturdu. Evet, e, yürüdü, e, nasıl yürüdü? Hızla yürüdü. Evet, durum bildiriyor. Aşağıdaki cümlelerde renkli verilen sözcüklerin bildirdiklerini işaretleyiniz. İki at çitten atladı. Ne bildiriyor? Burada iş bildiriyor. Serkan tahtadaki yazıları sildi. Sildi, iş bildirdi. Annesi onu görünce sevinçten ağladı derken durum belirtiyor. Seni gördüğümde çok sevindim, sevindim yine durum bildiriyor. Kıyafetlerimi dere kenarında yıkadım, yıkadım derken burada iş, oluş, iş bildiriyor. Evet, şimşek çakınca korktum burada durum belirtiyor. Dolaptaki meyveler çürüm, çürümüş, oluş e, bildiriyor. Dağın eteğindeki patika yoldan yürü, burada yine durum belirtiyor. Aşağıdaki cümlelerdeki hareket bildiren sözcüklerin altını çiziniz. Evet, oda havasız kalınca pencereyi açtık, açtık. Rüzgar ağaçların dallarını kırdı. Cansız, e, Cansın evcilik oynuyor, oynuyor. Çocuklar bahçede toplandı, toplandı. Dün gece yağmur yağdı. Minik kelebek dallara kondu kelimesi hareket bildiren sözcüklerdir. Evet çocuklar, burayı size yapmanız için çalışma olarak veriyorum. Hareket bildiren sözcüklerde kişiler üzerinde duracağız. Evet, bu kişiler Kim sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevaptır. Hareket bildiren sözcükler kişi eklerini alır. Kişiyi bulmak için kim sözcüğünü kullanırız. Deniz ile birlikte tatile gideceğiz. Kim? Biz. Kitap okuyorum. Kim? Ben. Okula gelecek misin? Kim? Okula gelecek misin? Kim? Sen. Ata resim yapıyor. Kim? O. Sen ve Kerim takıma kalacak mısınız? Kim? Siz. Tuna ve Asya oyun oynuyorlar. Kim? Onlar. Evet çocuklar, aşağıdaki sözcüklerde boş bırakılan yerlere örnekteki gibi verilen kişilere uygun ekler getiriniz. Evet, oynadım, oynadın, oynadı, oynadık, oynadınız, oynadılar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hadi tekrar edelim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Oynadım, oynadın, oynadı. Oynadık, oynadınız, oynadılar. Evet, burayı benimle birlikte tekrar ettiniz. Şimdi biz diğer kelimeye geçiyoruz. Evet, biliyorum, biliyorsun, biliyor, biliyorsunuz, biliyoruz, biliyorsunuz, biliyorlar. Evet, tekrar ediyoruz. Biliyorum, biliyorsun, biliyor, biliyorsun, biliyoruz, biliyorsunuz, biliyorlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yemiş sözcüklerini ele alıyoruz. Yemişim, yemişsin, yemiş, yemişiz, yemişsiniz, yemişler. Evet, tekrar edelim. Yemiş, yemişsin, yemiş, yemişiz, yemişsiniz, yemişler. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet çocuklar. Aşağıdaki hareket bildiren sözcüklerin örnekteki gibi kişilerini yazınız. Evet çocuklar, seviyorum. Kim? Ben. Geçiyor. Kim? Kim geçiyor? O. Silmişler. Kimler silmiş? Onlar silmiş. Parladı. Kim parladı? O parladı. Pişirdim. Kim pişirdi? Ben pişirdim. Ben pişirdim. Evet çocuklar. Ben pişirdim.
Evet, anlıyorsun. Kim anlıyor? Sen. Yıkıyor. Kim yıkıyor? O yıkıyor. O. Gezecekler. Kimler gezecek? Onlar gezecek. Ütülediniz. Kim ütüledi? Siz ütülediniz. Uçtuk. Kim uçtu? Biz uçtuk. Güldük. Kim güldü? Biz güldük. Atladım. Kim atladı? Ben atladım. Koştuk. Kim koştu? Biz koştuk. Yürüdü. Kim yürüdü? O yürüdü. Yazıyorlar. Kim yazıyor? Onlar yazıyor. Evet sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bugün iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri gördük. Sizlere iyi çalışmalar, iyi haftalar diliyorum.